Sembolü İstanbul. Türkiye'nin sözünü, duruşunu tüm dünyaya gösteren büyük lider için hazır mıyız İstanbul? Vakit tamama geliyor. Yeniden diriliş, yeniden yükselişin mimarı geliyor. Cumhur'un Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. İşte İstanbul, işte Cumhur'un Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Dünya mazlumlarının gür sesi geliyor. Suskun dünyanın gür sesi geliyor. Milletimizin hizmetkarı geliyor. Cumhur'un başkanı geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
İstanbul! Ey İstanbul!
İki kıtanın gözdesi İstanbul. Güleni şöyle dursun. Ağlayanı bahtiyar İstanbul. Her semtinde, her sokağında ayrı güzellikleri sinesinde barındıran İstanbul. Deniziyle, yeşiliyle, tarihiyle, evet kendini gören, herkesi kendine hayran bırakan İstanbul. Minareleriyle, camileriyle, türbeleriyle, saraylarıyla, çeşmeleriyle medeniyetimizin şahikası İstanbul. Hepsinden önemlisi insanıyla aziz İstanbul. Seni kalpten selamlıyorum. Şair ne diyor? Bu şehir İstanbul ki bir mislu vahadır. Bir taşına yekpare Acem mülkü fedadır ey İstanbul. Senin taşını ayrı, toprağını ayrı, Haliç'ini ayrı, boğazını ayrı, ormanlarını ayrı, her bir ilçeni ayrı ayrı selamlıyorum İstanbul. Ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından gelerek gölgeye sığınmış, kendisine burada yeni bir hayat kurmuş herkesi selamlıyorum. Saraybosna'dan Bakü'ye kadar tüm kardeş başkentleri selamlıyorum. Kırım'dan Türkistan'a kadar tüm gözü yaşlı coğrafyamızı selamlıyorum. Şam'dan Bağdat'a, Kahire'den Trablus'a kadar boynu bükük tüm şehirlerimizi selamlıyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun kardeşliğimiz adına, insanlık adına derdini derdimiz, acısını acımız bildiğimiz herkesi selamlıyorum.
Bize eğilmek yakışır mı? Bize eğilmek var mı? Biz sadece Rabbimizin karşısında, huzurunda rükûda eğiliriz. Başka eğilmek yok. Fethin beş yüz altmış üçüncü yıl dönümü coşkusunu birlikte kutlamak için Yeni Kapı'da, burada bir araya gelmiş sizleri selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, İstanbul'u çekip alırsanız, şairler ilhamsız ve sözsüz, şiirler eksik kalır. İstanbul'u anmadan tarih yazmaya kalkarsanız, mürekkebiniz kurur, kaleminiz körelir. İstanbul'u görmeden, İstanbul'u yaşamadan geçen ömür eksiktir, tatsızdır. Onun için bu şehrin kıymetini çok iyi bilmeliyiz. İstanbul bizim için sevgili Peygamberimizin övgüsüne, müjdesine mazhar olmasıyla ayrıca önemlidir. Çağ kapatıp çağ açan, tarihin gördüğü en muhteşem zaferlerden biri olan İstanbul'un fethinin beş yüz altmış üçüncü yıl dönümü mübarek olsun, kutlu olsun. Rabbim bu şehri, bu şehri fetheden komutan Fatih Sultan Mehmet Han'dan, onun manevi rehberleri olan Akşemsettin'den, Molla Gürani'ye kadar tüm alimlerden, bu şehri fetheden askerden, bu şehrin asırlardır bizim olarak kalması için mücadele eden herkesten razı olsun. Ya Rab, Fatih'in İstanbul'u fethetmesini sağlayan inançla, azimle, kararlılıkla bize de her gün yeni gönüller fethetmeyi nasip eyle. Ya Rab, şehadetli Dinin temeli olan ezanların kıyamete kadar bu şehrin üzerinde yankılanmasını bizlere lütfeyle. Ya Rab, her köşesi bir başka evliyanın, gönül sultanının mekanı olan bu şehrin üzerindeki manevi zırhı kıyamete kadar muhafaza eyle. Ya Rab, kimsesizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı, son sığınağı olan bu şehri koru. Ya Rab, bu şehrin ve vatanımızın fethi için, korunması için asırlardır bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen şehitlerimizin şehadetini sen kabul eyle. Allah dualarımızı kabul etsin. Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, İstanbul beş yüz altmış üç yıl önce fethedildi. Ama şundan emin olun, bu fethin hesaplaşması beş yüz altmış üç yıldır bitmedi. İstanbul semalarında ezanlarımız okunmaya, ay yıldızlı bayrağımız dalgalanmaya devam ettiği sürece bu hesaplaşma bitmeyecek. Ve bu hesaplaşma devam edecek. Kardeşlerim, bu şehri sadece şehirlerden bir şehir sananlar nasıl bir gaflet içinde olduklarını bilseler, inanın bana gözyaşlarıyla nedamet getirirler. İstanbul'u anlamak için Mekke'yi gözünüzün önüne getirmelisiniz. Medine'nin huzurunu içinizde yaşamalısınız. Kudüs'ün acısını kalbinizde hissetmelisiniz. İstanbul'u anlamak için Malazgirt'te Sultan Alparslan'ın kefenini giyip ordusunun başına geçtiği andaki cesaretini kavrayabilmelisiniz. bin yetmiş beş yılında İznik'te coğrafyamızdaki ilk devletimizi kuran Süleyman Şah'ın ufkunu çözebilmelisiniz. Söğüt'te temelleri atılan dünyanın en uzun soluklu ve kudretli devletinin kurucusu Osman Gazi'nin rüyasına vakıf olmalısınız. Ve elbette İstanbul'u anlamak için fethin ne demek olduğunu bilmelisiniz. Az önce Sayın Başbakanımız fetihle alakalı çok geniş detay tanımlar verdi. Evet, birileri fethi kanla, fethi ölümle süregiden bir süreç olarak anlatıyor. Fetih, Batı'nın aşılmaz sandığı duvarların aşılmasıdır. Fetih, yirmi bir yaşındaki bir sultanın bin yıllık Bizans'ı dize getirmesidir. Fetih, askeri dehanın ve teknolojinin o dönemdeki zirvesidir. Fetih, ayak basılsa bile kalıcı olunamayacağı sanılan bir kıtaya kök salınmasıdır. Fetih, Avrupa kıtasının diğer ucunda Endülüs'te vahşice söndürülmekte olan bir medeniyet ateşinin doğu tarafında yeniden yükselişidir. Şair ifadesiyle fetih, burası çok önemli. Cihanın yarısı gök, önünde şehit şehit durmuşuz. Cihanın yarısı İstanbul almışız. Evet, fetih yarısı gök olan cihanın yerdeki diğer yarısını almış olmamızdır. Fetihten sonra bize artık ne İstanbul'dan, ne Trakya'dan, ne Anadolu'dan hicret yoktur. Sadece Akdeniz'e değil, Avrupa'ya da bir kısrak başı gibi uzanan bu memleketi bizden koparmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Kardeşlerim, bölücü terör örgütünü koçbaşı gibi kullanıp ülkemize saldıranların derdi ne Kürt kardeşlerimizdir ne de o bölgedir. Kardeşlerim, onların derdi fethin intikamını almaktır. İşte gördünüz, kullandıkları kuklalar açtıkları çukurlara gömüldüler. Onları üzerimize salanların De eninde sonunda aynı olacaktır. Sevgili İstanbullular, İstanbul, ekranları başında bizi izleyen aziz milletim, bu millet yüz yıl önce hasta adam ilan ettikleri Osmanlı'nın küllerini havaya savurmanın hevesiyle Çanakkale'de, Kurtulamane'de, Kafkas cephesinde tüm güçleriyle üzerine saldıranlara hak ettikleri cevabı vermişti. Kurtuluş Savaşı sonunda adeta küllerinden yeniden doğan son devletimiz Türkiye Cumhuriyeti bu yıl doksan üçüncü yıl dönümünü geride bırakıyor. İnşallah iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşarak yüz yıl öncesinin hasta adamının varisini geleceğin en büyük on ekonomisinden biri haline getireceğiz. Getirir miyiz? Getirir miyiz? Evet, Allah getireceğiz. Getireceğiz. Atalarımızın güzel bir sözü var. Kötü komşu adamı hacet sahibi yapar. Çok güzel bir söz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Karar da sizindir, söz de sizindir. Batılı ülkeler ihtiyacımız olan sanayi ürünlerini, teknoloji ürünlerini, savunma sanayi ürünlerini vermezlerse biz elimiz böğrümüzde öylece oturup kalacağız sandılar. Öyle mi? Asla. Geçtiğimiz on üç yılda yaptığımız yatırımlarla, başlattığımız projelerle Türkiye'yi her alanda kendi kendine yeter bir ülke haline getirme yolunda çok önemli adımlar attık. Bize bizden başka dost yok.
İşte şimdi Osman Gazi Köprüsü bitiyor mu? Açılışı yaklaşıyoruz. Ama Osman Gazi'yi bir yerle bütünleştiriyoruz. kırk kilometre yol tamam. Neyle birleştiriyoruz? Orhan Gazi ile birleştiriyoruz.
Osman Gazi Orhan Oğul ve Oğuz'u.
Ve bu yol nereyle bütünleşecek? İstanbul İzmir'le bütünleşecek. Ve Sayın Başbakan'ın milletvekili olduğu ille bütünleşecek. Ve şu anda sekiz buçuk saatte gidilen bu yol üç saat on beş dakikaya inecek. At binenin kılıç kuşananındır. Bunu böyle biliriz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olasınız, var olasınız. Yeter ki bir olalım, iri olalım, bir olalım, kardeş olalım, hep birlikte Türkiye olalım.
Diri olalım, hep birlikte
Mesele bu. Mesele bu. Kardeşlerim, Yavuz Sultan Selim Köprüsü bitiyor mu? Yaklaştı. yirmi altı Ağustos'ta inşallah Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü de açıyoruz. Bunun temellerini atarken ne dedik? Tarih verdik. Allah'ın izniyle biz yaparız. Yaparız dedik. İşte yirmi altı Ağustos geliyor. Geçenlerde son kaynağı Sayın Davutoğlu, Sayın Binali Bey üçlü attık. Ve değerli kardeşlerim, şimdi bir taraftan yollar da bitiyor. Ama bir şey daha var. Dünyanın bir numaralı havalimanı da bitiyor.
Antalya.
Yüzde yirmi beşi şu anda bitmiş vaziyette. Geçenlerde gittik Sayın Başbakan'la beraber oraları gezdik. Durumu gördük. Elhamdülillah. Gayet hızlı gidiyor. Nereden nerelere geldik? Bize bunu layık görmeyenler şimdi aslını görüyorlar. Çünkü bizim fiilimizin ulaştığı yere Ülkemizdeki birileri var ya, onların hayalleri bile ulaşamaz. Kardeşlerim, evet dünyada bizi seven var, sevmeyen var. Bize çok dua eden toplumlar da var. Ama maalesef hiçbirinin imkanları bizden daha ileri değil. Onlar da ümitlerini Türkiye'ye bağlamış durumdalar. Size bağlamış durumdalar. Bize bağlamış durumdalar. Çünkü dost ve kardeş ülkelerde kendi sorunları konusunda benzer sıkıntılara maruz kalıyorlar. Biz hem kendimize yeteceğiz hem de dostlarımızın, kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidereceğiz. Kardeşlerim, sizlere, Fatih'in torunlarına bu yakışır, bu. Öyle mi? Öyleyse gereğini hep beraber yapacağız. Çünkü Fatih İstanbul'u fethederken ihtiyacı olan toplardan güllelere, hücum kulelerinden gemilere kadar her şeyi, çoğunu bizzat kendisi tasarlayarak yapmıştır. Eğer fethi için diğer devletlerin imkanlarına, teknolojilerine, araçlarına ihtiyaç olsaydı Fatih o güne kadar aynı niyetle gelenlerin yaptığı gibi İstanbul'u uzaktan seyreder, geri gider. İşte bu anlayışın Türkiye'de iktidarda olduğumuz on üç yıl içerisinde Cumhuriyet tarihinin en büyük kalkınma seferberliğini biz gerçekleştirdik. Bize ne dediler? Boğazın altından tünel, metro yapamazsınız dediler. Ya niye yapamayalım? Benim ecdadım Osmanlı projesini yapmış. Osmanlı projesini yapmış, bunlar yapamayız diyorlar. Ne oldu? Yaptık mı? Yaptık. Ah sevgili İstanbul! Şu üç yılda şu metrodan kaç kişi geçti biliyor musunuz? yüz otuz milyon İstanbullu geçti. Dünyalı geçti.
Ama bitmedi ki. Şimdi bir de ne yapıyoruz? Avrasya Tüneli'ni yapıyoruz. Bu yılın sonunda da Avrasya Tüneli'ni açıyoruz.
Gelecek herhalde.
Oradan da araçlar geçecek.
Yol verir misin?
Niye? İstanbul ulaşımda daha sağlıklı olsun diye.
Çay var içersen ben
Eğitimden sağlığa, ulaştırmadan haberleşmeye, toplu konuttan enerjiye kadar her alanda ülkemizi dev projelerle, yatırımlarla buluşturduk, buluşturuyoruz. Şimdi şehir hastaneleri geliyor.